Selam jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Gözümüzün önünde büyüyen tavşanımız öncelikle ortaokul mezunu oldu. Ardından liseye başladı, liseden mezun oldu derken ve bugün de üniversite mezunu olduğu duyuruldu. Hem de üniversitenin mezunlara verdiği en yüksek ödül olan başkanlık ödülünü alarak. JK mesleğiyle ilgili olan bir bölüm okumuş. Global Cyber Üniversitesi'nde yayıncılık ve eğlence bölümünü bitirmiş. 3 Mart itibariyle bölümden mezun olan JK'miz mezuniyet törenine katılmamış ama ödül konuşmasını bir video aracılığıyla salona iletmiş. Bölüm başkanına, profesörlere ve onunla beraber mezun olan yaşıtlarına teşekkür ve minnettarlığını söylemiş. Yeni bir şeyler öğrenmenin havalı ve eğlenceli olduğunu, ileride de daha iyi müzikler ve performanslar gerçekleştirmek için çok çalışacağım diyerek de sözlerini bitirmiş. Tüm dünyadaki armiler 1 milyona yakın tweet atarak da Jungkook'un mezuniyetini kutladılar. Gururlu anne modumuz bugün de üniversiteden mezun olan JK'miz için aktif oldu. Şimdi sırada ise yüksek lisans var. Malum birçok üyemiz ya yüksek lisanstan mezun ya da halen devam ettiriyorlar. Maşallah diyelim, üyelerimiz bu işin hem okulunu bitiriyor, üstüne bir de yüksek lisansla taçlandırıyor. Bugün sosyal medyada aktif olan üyemiz ise hem Namjoon hem de J-Hope'tu. J-Hope uzun zaman sonra Twitter'a girerek bu paylaşımları bulundu. Namjoon ise mutluluk evde başlar mottosuyla Instagram'da evinden, stüdyosundan ve yakın arkadaşlarıyla bir arada olduğu anları birleştirerek attı. Son olarak dün bahsettiğim Deco Kit'in içeriği de yayınlandı. Bir kırtasiye delisi olarak bu içeriklere bayıldım. Kilitli defter, stickerlar, fotokartlar, fotoğraf setleri, tatlış dekoratif yapıştırmalar ve üyelerin sevimli hallerinin yer aldığı memopetler vardı. Bu seti almak için can atıyor olsam da dolara karşı paramızın ne kadar değersizleştiğinin de farkındayım. O yüzden en iyisi benzerlerini kendim evde yapayım. Sizlerin de bugüne dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'te kalın.
네, 앞으로도 더 좋은 음악과 퍼포먼스를 선사할 수 있도록 노력하겠습니다.
Hoşça kalın jelibonlar.
감사합니다.